2 gün önce rüyamda bir yerdeyiz, böyle bir kalabalık ortamdayız. Etrafta bir sürü kişi var ama hiç tanıdık yerler değil. Sanki hani böyle dağ başı gibi bir yer. Etrafta da bir sürü kişi var. Ben diyorum ki ya onlar kimler? Dediler ki bunlar sahabe-i kiram. Allah Allah. Bunlar ashab-ı kiramdandır. Herkes buraya toplanmış. Niye toplanmışlar? Yahudilere karşı savaşılacak dediler. Vallahi, billahi, tallahi aynen böyle gerçekleşti. Rüya hakkında bir insanın rüyayı yanlış yorumlaması, yanlış aktarması haramdır. Yahudilerle savaşılacak. Onun için sahabeler toplanmışlar. Ben de oradayım. Sonra gece, o rüya içerisinde de gece. Ondan sonra yattık. Yattık. Sonra birdenbire apar topar birileri geldi. Hemen bizleri uyandırdı. Herkesi uyandırdı. Herkesi uyandırdı. Ben tabii ne olduğunu anlamıyorum. Fakat kendi aralarında konuşuyorlar. Ben de dinliyorum. Dedi ki Yahudiler ani baskın yaptılar. Yahudiler ani baskın yaptılar. Ashab-ı kiramın hepsini böyle kaldırıyorlar. Hemen ben pencereden şöyle bir acayip yer. Pencereden dışarı baktım ki herkes toplanmış. Sahabe-i kiramdan bir sürü dışarıda toplanmışlar. Hazırlık yapıyorlar. Karşı tarafta da dağın öbür yamacında da işte Yahudiler aniden gelmişler. Allah-u Teala memleketimizi, vatanımızı, milletimizi korusun, muhafaza eylesin. Tabii rüyalarla amel edilmez ama yani yıllardır biz bu dersleri yapıyoruz. Her taraftan bu şeytanların, bu şeylerin parmağı var. Her yere zarar vermek istiyorlar. İslam alemine zarar vermek istiyorlar. Allah-u Teala hayra tebdil eylesin. İslam'ı ve ehli İslam'ı aziz eylesin. Kafiri ve ehli küfrü zelil eylesin. Onların bütün imkanlarını kendi başlarına makus eylesin. Attıkları bombalarını kendi başlarına devşirsin. Her nereden, kimden güç alıyorlarsa, kuvvet alıyorlarsa, kudret alıyorlarsa Allah-u Teala onları birbirine düşürsün. Ve Rabbim İslam aleminin özellikle yöneticilerine doğru kararlar alabilmeleri tez zamanda nasip müyesser eylesin. Bir araya gelmezsek, güçlerimizi birleştirmezsek bu gavur milletine güven olmaz. Yarın he he derler, arkasından vururlar. Bunların hiç şakası yok arkadaşlar. Çünkü onların amacı, gayesi belli. Bunlar akrep gibidir. Bunlar yılan gibidir.